Hollanda'da İslamofobik saldırılar ürkütücü boyutlara ulaştı. Son iki yılda iki yüz elliden fazla İslamofobik, son on yılda ise iki yüzden fazla cami saldırısı gerçekleşti. Macaristan, geçtiğimiz yıl Sırbistan'la olan sınırına döşediği tel örgü üzerine bu sefer yüz elli kilometrelik elektrikli ikinci bir tel örgü sistemi döşeme kararı aldı. Japonya Başbakanı Shinzo Abe, Güney Sudan'da Birleşmiş Milletler Barış Gücü kapsamında görev yapan Japon askeri birliklerinin geri döneceğini duyurdu. Gazze'de İsrail'in ezan yasağı yasa tasarısına karşı gösteriler düzenlendi. Gösteride minareler susmayacak yazılı pankartlar taşındı. Yemen, Somali, Güney Sudan ve Nijerya'da son zamanların en büyük insani krizi yaşanıyor. Dört ülkede yirmi milyon insan açlık sorunuyla karşı karşıya. Bahreyn'de güvenlik güçleri tarafından yapılan baskınlarda İran'ın uzantıları tarafından ülkeye sokulduğu iddia edilen çok sayıda silah stokları ele geçirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya Devlet Üniversitesi Nefret ve Köktencilik Araştırmaları Merkezi'nin yayınladığı rapora göre, Amerika Birleşik Devletleri'nde nefret suçları yüzde yirmi dört arttı.